Evet arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. 9. sınıflar, 1. dönem, 1. yazılı yoklama sorularıyla sizlerle beraberiz. Kıymetli öğrencilerimiz yeni bir sınıf, yeni bir atılım yaptınız. Tabi ortaokuldan farklı sorular gelebilir, farklı konular görebilirsiniz. İşte bunlardan biri de edebiyat dersi ve edebiyat dersimizin ilk yazılısıyla baş başayız. Şimdi birazdan cevaplara geçeceğiz beraber ve bu cevaplarımızı sizlerle paylaşacağız. Tabi cevaplarımızı paylaşırken neden bu soruya böyle cevap vermemiz gerekiyor? Bir nevi konu anlatımı da yani kısa öz bir şekilde konu anlatımı da yapmış olacağız. Böylelikle eksiği olan arkadaşlarımız eksiklerini tamamlayacak ve inşallah ileriki yazılılarda da başarı kazanacak veya yazılıya girmediyse bu yazılı sorularından hareketle birinci dönem, birinci edebiyat yazılısını çözmüş olacak ve yüksek not alacak. Kıymetli öğrencilerim bu yazılımız bir de şu açıdan önemli. Edebiyat dersi biliyorsunuz baraj derslerimizden birisi. Edebiyat dersinden kaldığımız zaman sorumlu geçiyoruz ve bitirinceye kadar okulu bu dersi vermek zorundayız. Ondan dolayı bu derse çok iyi çalışmamız lazım. Çok iyi hazırlanmamız lazım. Kanalımızda bu derse nasıl hazırlanacağımıza dair sizlerle paylaştığımız videolar da var. Onları da izlersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızdaki diğer yazılı videolarını da muhakkak izleyin, takip edin. Çünkü oradaki yazılılar da farklı derslerden yazılılar da sizin işinize yarayacak. Kıymetli arkadaşlar şimdi cevaplarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuzda dikkat ederseniz iki tane parça verilmiş, metin verilmiş ve diyor ki metinleri inceleyerek aşağıdaki şıklardaki soruları cevaplayınız. A şıkkıyla başlıyoruz birinci metin ile ikinci metinini sınıflandırırsak hangi başlıklar altında sınıflandırırız diyor arkadaşlar. Arkadaşlar birinci metni incelediğimiz zaman öğretici metin olduğunu, ikinci metni incelediğimiz zaman sanatsal metin olduğunu görüyoruz. Peki hocam neden böyle? Hatırlayın derslerimizde de işlemiştik, işlediniz. Arkadaşlar birinci metinde göndergesel işlev ve bir açıklama var, bir konu hakkında bilgi verme var. Bak dikkat edin, bilgi veriyor. Ve dolayısıyla Türkiye ile ilgili Doğu Anadolu, Toroslar, Türkiye'nin jeomorfoloji yapısı ile ilgili bilgiler veriyor. Fakat ikincide ise dikkat edin, dolaylı anlatımlar var ve duygulara hitap eden yönü var. Fakat birincide bu yok. Diğerinde sanatsallık ön planda özellik hakim. Birincisinde ise nesnel özellikler hakim ön planda. Terim anlamlı kelimeler, gerçek anlamlı kelimeler dikkat edin çokça kullanılmış. Ama ikincide yan anlamlı kelimelerde yer yer belki mecaz anlamlı kelimelerde diyebileceğimiz burada çağrışım değeri olan kelimelerde ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar biz bu sorunun birincisine öğretici ikincisine sanatsal diyoruz. Şimdi ilerleyen sorularınızda sanatsal metinlerle öğretici metinler arasındaki farklar da gelecek arkadaşlar. Orada daha ayrıntılı bir şekilde de bu farkların üzerinde duracağım. Bu sorumuz aynı zamanda diğer o soracağımız, sorduğumuz ve biraz sonra cevaplayacağımız soruyla da bağlantılı arkadaşlar. Dolayısıyla birinciye öğretici, ikinciye sanatsal metin diyoruz. Evet. Şimdi geldik işte soruya ve bu iki metin varsa metnin farklarını beş maddede yazınız. Artırabiliriz, artırabiliriz ama beş madde istiyor. Peki biz beş maddede bunları arkadaşlar beraberce ifade edelim. Sevgili öğrencilerim, öğretici metinler okuyucuya bilgi vermek amacıyla yazılır. Önce amaçtan giriyoruz. Fakat sanatsal metinler ise estetik bir zevk vermek amacını güder. Yani okuyucuda, dinleyicide estetik bir zevk uyandırma hedefiyle hareket edilir. Eee öğretici metinlerde nesnellik ön plandayken sanatsal metinlerde öznellik ön plandadır. Öğretici metinler resmi, açık, sade bir dille yazılır fakat sanatsal metinlerde ise dil sanatsaldır. aynı zamanda üslup kaygısı vardır. Yani sanatçı orada üstü bunu göstermek zorundadır. Biz fark ederiz başka yazarlarla karşılaştırdığımız zaman sanatsal metinleri. Dolayısıyla öğretici metinlerde doğrudan bir anlatım var. Dil göndergesel işlevde kullanılır. Dolayısıyla sanatsal metinlerde ise dil sanatsal met işlevde kullanılır. Yani heyecan bildirme, şiirsellik gibi. Ve öğretici metinlerden değerli öğrencilerim kelimeleri incelersek öğretim metinlerde gerçek anlamda terim anlamda kelimeleri görebilirken sanatsal metinlerde kelimeler mecaz ve yan anlamlarında kullanılır. Evet C şıkkına geliyoruz. Birinci metinden varsa özel, cins, tekil, çoğul, topluluk, somut, soyut isimlere üçer örnek verin. Bak varsa diyor. İlla hepsinden üçer tane örnek olacak diye bir şart yok arkadaşlar. E, görüyorsunuz ekranda. İşte Türkiye, Akdeniz, Toroslar özel isim. Kıvrımlar, sıra, dağlar, yaylar, çoğul, cins aynı zamanda somut isim. Kesim kelimesi, topluluk ismi. Sistemin e, kenar yerde e, kelimeleri hem tekil hem cins hem somut gibi. Ve bunları yazabiliriz. Arkadaşlar size de bunu benzer parça verildiği zaman ne yaparsınız yazarsınız. Evet ikinci soruya geliyoruz arkadaşlar. Dile sesle gerçekleştirilen sanat etkinliğine, dille e, sesle gerçekleştirilen sanat etkinliklerine işitsel sanatlar diyoruz arkadaşlar. Ses ve görüntüyü kullanarak e, yapılan sanatlara dramatik sanat diyoruz. E, aynı zamanda buna karma sanat da denir. Yalnız görüntüyle yapılan sanatlara da e, görsel sanatlar diyoruz arkadaşlar. Sanatlara ayırıyoruz. Bazı kaynaklar bu dramatik e, sanatları karma sanatlar olarak da adlandırır arkadaşlar. Yani siz e, kitapta veya şema içinde bunu görebilirsiniz. Dolayısıyla buna şaşır şaşırmayacağız. Ama temelde e, sanat etkinlikleri e, üç e, başlıkta işleyebiliriz. İşitsel, dramatik ve görsel. Dramatiğe ayrıca da ne diyebiliriz? Karma. Neden? Hem ses ve görüntü var hem işitme var arkadaşlar. Yani bir şeyi dramatize ediyoruz. Dolayısıyla dramatik sanatlara e karma sanatta denilebilmektedir. Arkadaşlar bir yerde karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Üçüncü sorumuza geliyor e, diyor ki, Türk Edebiyatı hangi ana e, dönemlere ayrılır? Evet, ve tarihi sırasına göre. Yazın, e, arkadaşlar e, hocanızla işledi, e, tablo halinde de kitabımızda gördünüz. E, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, başlangıcı karanlık bilemiyoruz ama 10. yüzyıla kadar devam ediyor. İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı, e, 10. yüzyıl 19. yüzyıl arası. Batı etkisine gelişen Türk edebiyatı da 1860 Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla başlatılır. Günümüze kadar gelir. Eee İslamiyet öncesi Türk edebiyatını 10. yüzyıla kadar sürdüren ifade eden kaynaklar da var. E, ama önünüzdeki tabloyu ezberlerseniz, zihninize yerleştirirseniz güzel bir iş yaparsınız. Arkadaşlar e, bir metin vermiş Demiş ki yukarıdaki edebi metinde yazar nokta nokta biliminden yararlanmıştır. Gene B şıkkında e, diğer sorumuzun orada da e, nokta nokta e, şair nokta nokta biliminden yararlanmıştır demiş. Bu sorular e, edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisini e, işleyen, inceleyen e, sorular. Arkadaşlar Peyami Safa'dan anlamı baktığımız zaman bakın zaten 9. harca kovucu. Burada ifade edilen paragraf daha çok kahramanın ruh halini anlattığı için psikoloji ilminden ne yapmıştır? Yazarımız faydalanmıştır. Ee, gene sevgili arkadaşlar ikinci metinde bakın Mehmet Akif Ersoy şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi diyerek eee Çanakkale şehitlerine adlı parçadan bahsediyor orada da tarih biliminden faydalanmıştır diyoruz. Soru 8'e geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden birer isim tanıması olarak türlerini ee, belirtiniz demiş. Ee, sevgili arkadaşlar, e, o günün akşamı derken bakın, e, belirtili isim tamması. Çocuğun elinde bir kitap görmüştüm. Çocuğun eli belirtili karne tatili belirtisiz. Çünkü bakın karne nın almamış. Yani biz belirtiliyle belirtisizliği nasıl ayıracağız arkadaşlar? n in un ün nın nin nun ilge ekinin alması gerekiyor. Bunu almamış. Ondan dolayı ikincide ne var? Belirtisiz. Üçüncüde zincirleme isim tamlaması var. Neden? Şimdi bakın burada birden fazla isim tamlaması iç içe kullanmış. Ee, Osmanlı İmparatorluğu'nun derken Osmanlı İmparatorluğu zaten bir tamlama. Nın eki alarak lale devri e, tamlamasına e, bağlanmış. Son büyük yapısıdır derken bir başka tanımlamaya gelmiş. Zincirleme. Dörtte benim hayatım derken belirtili isim tamlaması. Beşte de edebiyatımızın sorularının temeli derken edebiyatımızın sorunları, edebiyatımızın sorularının temeli zincirleme isim tanımlaması diyoruz. Ve doğru yanlış sorularımıza geldik. Açık bir anlatımda edebi sanatlara yer verilir. Yanlış arkadaşlar. slaytlarda gerekli olmadıkça italik karakter kullanılmamalıdır. Doğru. Sunumlara direkt konuya giriş yaparak başlanması uygundur. Hayır. Yanlış. E, yalınlık düşünce ve duyguların kısa ve kesin ifadelerle dile getirilmesidir. Doğru. Duru bir anlatımda karmaşık ve anlaşılması güç cümleler kullanılmaz. Doğru. Arkadaşlar bakın bu 9. soru komple bir soru. Yani birçok konuyu da içeren bir soru. Onun için çok dikkatli yapmamız lazım e, Mesela e, bu sorulara hazırlanırken eski konuları çok iyi öğrenmiş olmamız lazım. Evet bir diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki şiirdeki iletişim öğelerini iletişim şemasına göre e, belirtiniz demişti sorumuz. Hemen cevaba bakalım. Şimdi arkadaşlar iletişim şemasında neler vardı? Kaynak, ileti, kanal, alıcı, dönüt ve bağlı. Şimdi burada bir şiirimiz var. Gönderici kimdir? Yani kaynağımız şairdir. Şair gönderir. Peki alıcı kim? Okuyucu. Yani e, bizleriz. Peki e, ileti nedir? E, yaşama sevinci, umut, mutluluk burada yazarın vermek istediği mesaj, tema bu. E, kanal nasıl geliyor? Hangi olukla geliyor? Dil kanalıyla. Yani dil olmasa biz bunu ne yapamayız? E, öğrenemeyiz, okuyamayız. Dil aracılığıyla yapmış bunu kanalıyla. Dönüp ne? Geri bildirim. Şiirin bizim üzerimizdeki etkisi. Yani bu şiir... Bu kişiden kişiye göre değişir arkadaşlar. Sanatsal metinlerin özelliklerinden birisi bu. Değişir. Sizin üzerinizde nasıl bir etki bıraktıysa o. Geri döndüğümüz ve bağlam ortam çevre. Bunu sınıf ortamında e, okuyorsanız bağlamımız odur. Evde okuyorsan evdedir, Sokak. Yani hangi ortam ve çevrede e, bu şiir metnini okuyorsun? Bu sevgili arkadaşlar sizin e, bu şiir metnini e, hangi bağlamda okuduğunuzun cevabı olacaktır. Evet. Değerli arkadaşlar, hocanız sizden bir paragraf isteyebilir. Mesela der ki en az 20 kelimeden oluşan bir öyküleyici anlatım paragrafı yazın. Biliyorsunuz öyküleyici Anlatımı işlemişti, öyküleme, betimleme. Kanalımızda öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım nedir? Bunu da ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz, e, izleyebilirsiniz. Bunu arkadaşlar sorabilir. Peki bunu yaparken ne yapacağız? Muhakkak bir başlık atacağız, İmla ve noktalamamıza dikkat edeceğiz. Bir e, olay anlatımı olduğu için, yani hikayeci anlatım olduğu için arkadaşlar, bir olay etrafında kişi, mekan, zaman unsurlarını, kahraman unsurlarını e, bir araya getirerek bir serim düğüm çözüm şeklinde. Bu paragrafımızı oluşturacağız arkadaşlar. Böylelikle bir öyküleyici paragraf kompozisyonu yapmış olacağız değerli öğrenciler. Diğer derslerle ilgili yazılı sorularını da kanalımızdan takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza tekrar abone olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın.